Evet, sayfa <clears throat> yine on sekiz. Ayın ve gayın harfleri. Bunu size canlı derste anlatmıştım. Ayın ve gayın harflerinin arkadaşlar kafası çizginin üstünde, kuyruğu çizginin altında kalacak. Şimdi bakalım. Ayın yapalım. Elbise askısının kancasını hatırlayın. Kancayı yaptım. Bakın kancanın ucu aşağı bakıyor. Dikkat edin. Ama satır çizgisine değdirmedim. Çenesini tuttum. Oraya değdirdim, geçtim. Kuyruğunu yaptım. Ayın. Kancayı yapıyorum. Ucu aşağı bakıyor. Ama çizgiye değdirmedim. Çenesinden tuttum. Aşağı döndüm. Kancayı yapıyorum. Ucu aşağı bakıyor. Çizgiye değdirmedim. Kuyruğunu yaptım. Ayın. Kancayı yapıyorum. Ucu aşağı bakıyor. Çizgiye değdirmedim. Çenesinden tuttuk şöyle aşağı doğru çevirdik. Ayın. Kancanın ucu aşağı bakıyor. Çizgiye değdirmedim. Çenesinden tuttum. Aşağı döndüm. Ayın. Gördüğünüz gibi üstten virgül koydum buraya. Latin alfabesinde ayın harfi gösterilemediği için üstten virgül koyarız arkadaşlar. Geldik gayın. Bu da yumuşak G. Yine aynı şekilde kancayı yaptım, ucu aşağı bakıyor. Çizgiye değdirmedim. Çenesinden tutup aşağı indim. Tepesine bir nokta koydum. Bu da gayın. Yumuşak G. Kancanın ucu aşağı bakıyor. Satır çizgisine değdirmedim. Çenesinden tuttum, aşağı döndü. Noktasını koydum. Kancayı yaptım, ucu aşağı bakıyor. Çizgiye değdirmedim. Çenesinden tutup aşağı indirdim. Noktasını koydum. Gayın. Yine aynı şekilde kancanın ucu aşağı bakıyor. Çizgiye değmedi. Hocam çizgiye değerse ne olur? Kancanın ucu çizgiye değdi diyelim ki. Arkadaşlar başka bir harfe birleştirirken örneğin ayın ya da gayın harfinden sonra çenesinden tutup başka bir harfe birleştirmek için böyle dönmem gerekiyor. Dolayısıyla çizginin altına düşme tehlikesi var. O zaman harf doğru yazılmamış olur. O yüzden biz çenesinden tuttuğumuz gibi direkt aşağı iniyoruz. Başka harfe birleşeceği zaman da bu satır çizgisinin altında kalan kısımları, kuyrukları kullanmayacağız. Noktasız olursa böyle ayın olur. Noktasını koyarsak gayın olur arkadaşlar. Şöyle de nokta nokta koyalım. Başka bir harf gelecek burada. İleride birleştirmeleri öğreteceğiz. Şimdilik bunu bilmeseniz de olur arkadaşlar.